Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Hande Erçel ile Kerem Bürsin rol aldıkları dizinin final yapmasının ardından Muğla'ya gitmişti. Erçel sevgilisiyle el ele olan fotoğrafını sosyal medya hesabında paylaşmıştı arkadaşlar. Öte yandan geçtiğimiz haftalarda Kerem Bürsin ile birlikte hakkında açıklamalarda bulunan Hande Erçel utangaç tavırlar sergilemişti. Oyuncu yeni bir ilişki zaten başladığında direkt haberiniz olur. Ben her zaman hayatımda biri olduğundan öğreneceksiniz dedim. Oldu ve öğrendiniz, bu kadar basit, uzun zamandır yoktu. Tabii ki dizinin başından beraber olduğumuza dair haberler çıktı. O zaman tamamen iş arkadaşıydık. Sonra ilişkiye dönüştü ifadelerini kullanmıştı güzel oyuncumuz. Hande Erçel muhabirlerin evlilik düşünüyor musunuz sorusuna şu an sadece işimizi yapıyoruz, keyifli bir ilişkimiz var demekle yetinmişti. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.